İ K M İ B'nin üye firmalarını başarılı ihracatlarından dolayı onurlandırmak ve teşvik etmek amacıyla bu yıl altıncısı düzenlenen iki bin yirmi İ K M İ B İhracatın Yıldızları Ödül Töreni hibrit olarak gerçekleştirildi. Törene, Ticaret Bakan Yardımcısı Rıza Tuna Turagay, Türkiye İhracatçılar Meclisi T İ M Başkanı İsmail Gülle, İ K M İ B Yönetim Kurulu Başkanı Adil Pelister ve ödül alan firma temsilcileri katıldı. Tören, İ K M İ B'nin YouTube kanalından da canlı olarak yayınlandı. iki yüz milyar dolar ihracatı hedefliyoruz. Ödül töreninde konuşan Ticaret Bakan Yardımcısı Rıza Tuna Turagay, pandemi döneminde sıkıntılar yaşandı. Hızla aşılanmayı tamamlamaya çalışıyoruz. Diğer sektörlerinde açılmasını umuyoruz. Mayıs ayında ihracat şampiyonumuz kimya sektörümüz oldu. Kimya sektörü bir ülkenin gelişmişliğinin temel göstergelerindendir. Kimya sektöründeki dışa bağımlılığı azaltmamız lazım. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. yirmi yedi sektöre ham madde tedariki kimya sektörü ile yapılıyor. Dünya genelinde fiyat artışları yaşanıyor. İhracatımızı artırmak için çalışıyoruz. İhracata dayalı büyüme stratejimiz var. Bu sene iki yüz milyar dolar ihracatı hedefliyoruz. Daha fazla katma değerli ihracat yapmalıyız. Dünya ticareti geçen sene düşüş yaşadı ama bu sene büyüme yaşanacak. Coğrafi konumumuzun avantajlarını ihracatta kullanacağız dedi. İstanbul B E S M E K Genel Sergi ve Festivali başladı. Dakika, Bakan Kasapoğlu, hakkı, adaleti ve vicdanı odak alan bir H A R E K E T I Z G A Z I A N T E P C H P L I Belediye Başkanlarının İslahiye temasları. Vali Yavuz, Gönülden Gönüle projesiyle seksen yedi bin aileye ulaştı. Doğu Anadolu'nun ilk modüler kütüphanesi hizmete girdi. Berkin Elvan davasında polis memuruna on altı yıl sekiz ay hapis cezası. Gençlik ve Spor Bakanlığı Nevşehir'de yatırım hamlesi başlatacak. Kadıköy'de H D P İzmir İl binasında Deniz Poyraz'ın öldürüldüğü saldırı protesto edildi. A K Parti milletvekilleri Yavuz ve Bekle Şırnak'ta açılışa katıldı. Ziyaretlerde bulundu. Mantar, Büyükşehir ile hayata tutundu. Pandemide okul binasını yenilediler.